Lazım. Bu İspanya Savaşı biraz zor biter. Sence Prus Savaşı'nda Osmanlı barış yapmasa Rusları bitirebilir miydi?
Oradan ekle.
Ordusal olarak evet ama şöyle Ruslarla biz her zaman savaştığımız e, yıllara baktığın zaman yani biz ordularını tamamen imha etsek bile adamlar bir yıl sonra aynı rakamla geliyor. Yani sen o iş, o zaman için bir Osmanlı'da sadrazam olsaydın şaşırırdın. Şahsen ben de şaşırıyorum şu an. Çünkü
Ve şöyle bir şey var. Rusların nüfus politikasıyla Osmanlı nüfus politikası aynı değil. Mesela Ruslar e, kaybe bir savaşı kaybettikten sonra nüfus politikaları bir anda nüfusu arttırmaya geçiyor. Mesela e, Osmanlı'yla Rusya'nın savaştığı ve Osmanlı'nın kazandığı savaş var ya.
hı hı.
Hangisiydi o? O savaştan sonra e, o savaş, aynen.
Ya Prus'u da kazanıyor da yok etmiyor diyor.
Dur dur, hayır. O savaşta Rusya nüfusuyla Osmanlı nüfusu neredeyse aynı iken e, bir sonraki savaşta yirmi milyon daha fazla nüfusla geliyor Ruslar.
Yani bu adamların e, popülasyonu çok farklı. Yani bir savaş kaybetti mi kinleniyor, direkt çocuk yapmaya başlıyorlar. yirmi yıl sonra siz görürsünüz lan deyip. Bak bunlar da bizim yeğenler deyip geliyorlar.